Multiplayer ekranlarından selamlar sevgili arkadaşlar. Konuşacağımız konulardan ilki, evet oyun gündemine dair şeyler konuşacağız. İlki e, oyun satışları üzerine olacak. Aslında Spider-Man Miles Morales hem PlayStation beş hem PlayStation dörde çıktı. Tam bir oyun da değil aslında. E, D L C, standalone D L C kafasında bir oyun.
Oyuncuk.
Oyuncuk <laughs> diyebileceğimiz gibi. Yani hakikaten de öyle. E, Miles Morales PlayStation'ın şu anda en çok satan exclusive'lerinden bir tanesi. Özel oyunlarından bir tanesi oldu. Daha doğrusu son bir yıl içerisinde Amerika'da en çok satan beşinci oyun olmuş. Son bir yıl içerisinde. Fakat e, bu başarısı Last of Us ve Ghost of Tsushima'yı gölgede bıraktı. Yani Last of Us Part iki ve Ghost of Tsushima'dan daha fazla satmış durumda Miles Morales. Üstelik onlardan birkaç ay sonra çıktı. Yani aradaki o aylık iki, üç, dört, üç aylık falan aşağı yukarı, hatta Last of Us'ı dört aylık galiba.
Evet.
Farka rağmen e, satışlarda onu geçmeyi başarmış. Bu da Spider-Man markasının gücünü gösteriyor. Bir de hani yani Miles Morales iyidir kötüdür ayrı ama e, temeli iyi bir oyun Spider-Man sonuçta. Onun da etkisi var diye düşünüyorum.
Yani onun etkisi var. Yeni nesil konsolun çıkmış olması ve çok fazla oyun olmamasının da etkisi var. Bir de Miles Morales'e de ciddi bir hype var. Yani çok fazla belki e, en azından yani çizgi roman dışı alanda çok böyle dolu dolu filmlerini falan göremedi insanlar ama orada ciddi bir hype da var yurt dışında o karaktere de.
E bir de tabii
Yani
Yani az da olsa etkisi olmuştur.
aynı zamanda Amerika'da tabii ki Spider-Man'in bir ağırlığının da olması ve hatta işte Miles Morales karakterinin de Miles Morales karakterinin de hani e, ekstradan böyle bir şeye uyan yanı da var ya orada ki bu aralar gerçekten bir oyunu popüler yapmaya yetebiliyor. İşte e, politik doğrucu bir yanı falan da var yani siyahi bir Spider-Man falan bir, bir, bir yaklaşımı vesaire de var ya. Bütün bunlar bir araya geldiğinde e, te, ya tabii ki en büyük başarısı temelde başarılı bir oyun ve yeni nesil oyun olması da yatıyor ama bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman tabii ki işte e, Last of Us'a biraz gerçi şaşırıyorum da yani şey Ghost of Tsushima'dan başarılı olması çok da garip değil yani.
ha, evet, Last of Us'ı geçmiş olması enteresan geldi bana.
E, e, o pazarda gidecek oyun o yani.
Çünkü Last of Us bayağı iyi satmıştı. Yani Last of Us satışları bayağı yüksekti. Demek ki Miles Morales hakikaten de çok çok daha iyi satmış durumda. Ee, yani iyi bir satış anlamında, ticari anlamda iyi başarı yani. Demek ki Sony'nin bu hamlesi, hani araya bir oyuncuk yapalım. Çok yapmadıkları bir şey normalde bu tarz oyuncukları e, piyasaya çıkartmak. Ancak hani yetişsin, hızlı olsun, hemen yapalım kafasında böyle daha ufak çaplı bir şey yapıyor olmaları, fiyatı da ona göre koydular tabii globalde. E, satış ticari anlamda onlar için başarılı bir formül olmuş demek ki. Mantıklıymış yani. Zaten mantıklı gözüküyordu. Konsol sattırmak için de mantıklı, oyun sattırmak için de mantıklı. E, benim merak ettiğim, acaba bu Miles Morales tarzı daha ufak çaplı ama büyük gözüken oyunlara daha fazla ağırlık verirler mi? Yani devam eden serilerde Last of Us gibi, Uncharted gibi, Uncharted'ın yapmışlardı zaten öyle bir şey. Hatırlarsanız e, neydi oyunun adı? Başrolde şey oynuyordu. Chloe oynuyordu.
Ee, şey
Ama adını sen koy işte, neyse unuttum. Lost Legacy. Uncharted Lost Legacy. O Lost Legacy gibi oyunlara daha fazla ağırlık vermeleri gerektiğini düşündükleri açıklamalar vardı. Böyle daha ufak çaplı oyunları yapmaları gerektiği açıklamaları vardı. E, belki bu satış başarısı da o tarafta farklı bir ticari politika izlettirebilir. Bizlere gösterebilir yani. Last of Us'la alakalı da şeyi söyleyelim. E, Last of Us'ın D L C'si gelmesi planlanıyordu. Öyle bir muhabbetler varmış şirket içerisinde. Bu gene söylentilerden çıkan bir haber. E, fakat o D L C'ler hem Last of Us'ın multiplayer moduna çalışıldığı için hem de ilk Last of Us'ın remake yapıldığı için şu anda e, ertelendi yönünde çıktı. O D L C'ye vakit kalmadığı için. Hakikaten de Last of Us Part ikinin multiplayer modu kimse konuşmadı ama zamanında çıkacak demişlerdi. Yani ilk oyunun multiplayer modu var bu arada. Çok fazla insan hatırlamaz. Single player ile çok şey. Çok da enteresan bir multiplayer modu vardı. Yani kendine has bir multiplayer modu vardı. İkinci oyun için de benzer bir şey oyun çıktıktan sonra gelecek demişlerdi de sonra ses soluğu kesildi. Kimse konuşmuyor multiplayer falan. Ee, ama yapıyorlarmış diyorlar söylentideki haberler.
Belki Last of Us'a da bir oyuncuk yaparlar bir tane daha.
Ya Left
Bu
İşte onu
işte Left Behind aynen.
Left Behind falan vardı. Belki onun gibi bir şeyler gelir.
Left Behind gerçi D L C'ydi bu arada. Onu da söyleyelim. Yani ayrı çıkan bir oyun değildi.
Evet.
D L C olarak satılmıştı. E, Last of Us'ın işte onu yapmayacaklarmış ilk oyunun remake ile uğraşmalarından ötürü. E, orada işler biraz PlayStation tarafında kızışık. Şimdi gelelim biraz futbol muhabbetine. Dünya şu anda futbolda yaşanan e, müthiş olaylarla çalkalanıyor. Resmen bir gece ne oluyor lan dedik yani. E, Avrupa Süper Ligi kuruluyor.
Aynen şaka gibi ya.
Yani bir anda böyle tarihe tanıklık mı ediyoruz? Bir şeyler mi oluyor? <laughs> Bizim bilmediğimiz büyük oyunlar mı dönüyor?
Abi zaten tarihe fazlasıyla tanıklık etmiyor muyuz yani? Yok koronaydı, yasaktı falan. Yeterince zaten canımızı sıktılar. Bir de yani bir, bir siz kaldınız yani. Futbolun da bokunu çıkarın. Çok mu lazımdı yani?
Valla ben Türkiye'de futbol seyrettiğim için beni çok ilgilendiren gelişmeler değil. Bizim zaten müthiş bir Süper Ligimiz var. Ee, Avrupa Süper Ligi çok da önemli <laughs> değil bizim için. Ee, yani zaten artık hani neoliberal politikalar falan diye girmek istemiyorum burada ama e, çok da böyle beklenmeyen bir gelişme de değildi. Yani buradaki geliri kulüplerin kendi aralarında paylaşmaları beklenilen bir hamleydi aslında uzun zamandır. Ama hep böyle söylenti olacak, hiç görmeyeceğimiz bir olay olarak düşünmüştüm ben bunu. Bir gün hakikaten bir gece bir kalktık, er, yani gece neler neler olmuş.
Evet.
Olaylar dönmüş. Peki biz niye bunu burada konuşuyoruz? Çünkü FIFA'da, FIFA oyununda e, bu Avrupa Süper Ligi'ne dahil olan kulüplerin olmayacağına dair bir söylenti dolaşıyor. Bu kesin değil şu anda. E, bunun muhabbetleri dönüyor. E, zaten hiçbir şey kesin değil. Yani Avrupa Süper Ligi'nin ne olacağı da kesin değil. E, Avrupa Süper Ligi'ni bilmeyenler varsa dünyadaki on iki tane futbol takımı çok büyük takım. Liverpool, Real, Barça aklınıza ne gelirse e, bu takımlar kendi aralarında bir lig kurmaya karar verdiler. E, bu ligde Şampiyonlar Ligi'nin muadili olacak bir lig olacak. E tabii FIFA dedi ki sen benden habersiz nasıl lig kuruyorsun lan kendi aranda? E, ben seni dedi cezalandıracağım falan dedi. Oyun ayağında da bunun karşılığı FIFA oyununda. FIFA sonuçta Electronic Arts'ın yaptığı bir oyun olsa da FIFA ile anlaşmalı bir oyun. Yani FIFA kurumuyla anlaşmalı bir oyun olduğu için FIFA kurumunda göremeyeceğimiz, o oyunda göremeyeceğimize dair muhabbetler geziyor ki çok anormal olmaz. Yani FIFA'da Tarih, benim hani her girdiğimde aldığım takımların hiçbiri olmayacak neredeyse yani.
E tabii.
Bir Bayern Münih, bir Paris Saint-Germain kalıyor. Yani büyük takımlardan neredeyse.
Yani orada şimdi birkaç opsiyon var düşünülecek. Yani ya diyorlar e, Electronic Arts sadece onlara özel bir spin-off oyun yapacak. Ya P E S'e gidecek, P E S'e yerleştirecekler Avrupa Süper Ligi'ni. Ya da iki K gibi, yani bu işlerin içinde olmayan bir firma ama spor oyunu yapan bir firma onlara oyun yapacak falan gibi farklı opsiyonları konuşuyorlar. E bunun bir de menajerlik kısmı var. Oralarda tam nasıl işleyecek, nasıl entegre edilecek. Ya bayağı bir yeri karıştıracak oyun dünyasında da.
Ee, bütün olay Cristiano Ronaldo'nun başının altından çıkıyor olabilir mi?
Ben
Biliyorsunuz Juventus'ta oynadığı dönemde kendisi <laughs> PES'le anlaşmıştı. Juventus da bildiğim kadarıyla şimdi Süper Lig tarafına da girecek.
e,
Buradan böyle yayılıp hepsinin PES'e geçmesi yok mu? Böyle çok saçma bir şekilde.
Ya P E S zaten bayağı büyük hazırlık yapıyordu bir sonraki oyununa.
Evet. <laughs>
Onların da işine gelir yani, gelin diye hemen kucaklar.
Ronaldo'nun olayı şuydu. Ronaldo'nun adı bir ara böyle bir taciz skandalıyla galiba gündeme gelmişti. Ee, bir dava süreci falan başlamıştı. Bir itham edilmişti. Ama e, olay daha yargıda sonuca bağlanmadan önce FIFA kapaktan kaldırmıştı Ronaldo'yu. Ee, öyle yanlış hatırlıyorsam düzeltin, benim hatırladığım olay bu. Öyle olunca da Ronaldo demişti ki hani siz daha ben bir şeyle itham ediliyorum, daha ne olduğu belli değilken beni kapaktan kaldırıyorsunuz. Öyleyse kardeş ben de sizle anlaşmıyorum bundan sonra gibi bir şey yapıp Juventus'u FIFA'dan çıkarttı aslında gayri resmi olarak. Ee, ama P E S tarafıyla anlaşacaklarını zannetmiyorum Avrupa Süper Ligi'nin. Çünkü Amerikan sermayeli bir oluşum olacak biraz da.
O zaman iki K'ye girdiler.
Ee, Amerikan sermayesi de evet Japonya'yla çok böyle kafa kafaya takılacaklarını zannetmiyorum ki P E S hani hacim olarak da e, ne kadar onun ağırlığını taşıyabilir onu da bilmiyorum ekonomik kuvvet açısından.
Tabii canım.
E, o yüzden Electronic Arts'ın spin-off yapması bir mantık e, veya iki K'in bu işe böyle sulanıp ulan burada yepyeni bir pazar oluşuyor, ben buraya rekabet edebilirim demesi de bir olasılık. E, bunları göreceğiz ama E A şu an diyor ki Ultimate Team'de ben ne satacağım? Yani şu an kara kara düşünüyor.
Tabii.
<laughs> Tüm kafadaki bin tane oyuncu gitti yani. Büyük kulüplerdeki herkes gitti. Tüm kartlar martlar yalan oldu yani. E, çok enteresan bir döneme girdik. Sadece futbol oyunları için değil, futbol dünyası için. Yani bakalım neye çevirecekler merak ediyorum açıkçası.
Ya ben açıkçası ya son on yılda böyle gittikçe azalttım futbolu takip etmeyi. Eskiden mesela benim ev berber gibiydi. Sürekli spor kanalı açık. Her türlü maçı izliyorum, takip ediyorum. Zamanla soğudum. Ama şu anki halimle bile ben çok rahatsız oldum. Ya ben şu an bu futbol takımlarının hiçbir ligini izlemiyorum güncel olarak. Bu Avrupa Süper Ligi'ni de mesela izlemeyeceğim. Sonraki ligleri de izlemeyeceğim ama sanki izleyecek biriymiş gibi beni rahatsız etti, dokundu yani. Artık o kurulu düzeni bozdukları için mi rahatsız oldum? Yani işin böyle parasal kısmının böyle kararlar, böyle kararlarla sonuçlanmasına mı artık rahatsız oldum bilmiyorum ama beni bayağı rahatsız etti.
Abi parasal mevzulardan ötürü zaten futbolun hani şey diye düşünüyor insanlar. Bu ayrılan ekipler pastanın büyük kısmını yemek için ayrılıyorlar. Bütün işte şahane bir kurulu düzeni bozacaklar. Efendime söyleyeyim ama futboldu. Futbolu bitirdiler falan gibi bir şey gidiyor da hayır yani ayrılmasından ötürü hukuki bütün haklarını kullanacağını söyleyen UEFA ve FIFA'da ya o pasta bölünmesin ya kendi sakalı azalmasın derdinde aslında şey değil yani. Ya birdenbire sonuç itibariyle hani gerçekten futbolu seven, takip eden insanların hani e, birdenbire böyle nasıl diyeyim? Aa futbol öldü, takip edecek hiçbir şey kalmadı yani noktasına geleceği bir olay değil belki bu ama yani iki tarafta e, kendi maddi çıkarını düşünerek bir hamle yapıyor. Ve dolayısıyla zaten hani ilk kez bu olan bir şey değil. İnsanlar sanki ilk kez böyle bir şey oluyormuş gibi geliyor ama endüstriyel futbol zaten hani senelerdir. Ben de mesela çok uzun süredir ben de futbol takip etmiyorum çok sevmeme rağmen.
Ama ilk kez
Sebebi de buydu yani. Tadı kaçtı zaten mevzunun.
Ya iş tabii ki de yani öyle para kazanma falan filan, hani toplumu uyutma gibi bir sürü şey var futbolunda açarsan ama sonuçta kurulu da bir düzen var yani.
ilk kez böyle bir olay.
Bu tarz bir şey ilk kez böyle kırıyorlar. O bir herkeste lan ne oluyor ya etkisi yarattı.
Ya bu al- alışılmadık bir şey tabii. Yeni şeyler her zaman bir önyargıyla yaklaşılıyor ama tabii insanların korktuğu şey şu, bu futbol taraftarı olarak benim de hani en şey yaptığım şey şu, yani büyük takımların kendi aralarında kapışmasını izlemek e, nadir olduğu için biraz hoşumuza giden bir şey oluyor. Yani ender gördüğümüz bir olay olduğu için onun heyecanı farklı oluyor. Bunlar her hafta birbirleriyle oynarlarsa ben onun heyecanını o kadar duyar mıyım bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var, futbolun sürpriz elementini biraz alıyor. Hani o e, alttan gelen takımın bir şekilde üsttekini mağlup ediyor olması, o hiç adını duymadığın, bilme İskandinav ülkesinden çıkan bir takımın Real Madrid'e böyle tokatlıyor olması falan. Ya bunlar futbolun biraz böyle artık hani güzellikleri, endüstriyel futbola karşı bir duruş sergilenen anlar falan gidiyor. Tabii kimse ona bakmıyor. Adam diyor ki ulan ben diyor benim burada diyor bir milyar dolarlık gelir hacmim var. Ben bunu diyor İskandinav takımıyla niye paylaşıyorum? Ben bunu diyor Liverpool'la paylaşayım. Hem bir milyar doları üç milyar dolara çıkartırız Liverpool'la oynarsak. Ha, bu sayede gelirimiz artar. Hem de garip garip insanlarla gereksiz yere bir pasta paylaşımı yapmam yani. Herif çünkü İskandinav ülkesinde, İskandinav sallıyorum işte, dandik ülkenin bir takımıyla maç yaptığında e, onu vakit kaybı olarak görüyor ekonomik anlamda. Ya ben bununla yapacağımı başka bir şeyle yapıp gelirimi on katına çıkarabilirdim diyor. E, bunu engellemek şu anki kapitalist sistem içerisinde çok zor olsa gerek yani. Neyse, konuya hakim olanlar daha iyi yorumlar.
Ama Ama şey var ya, futbolu seven adam hani en büyük o takımlar ayrılsa ve Süper Lig'i izlemeyecek olsa bile ya İngiltere'de geri kalan takımlar da Almanya'da geri kalan takımlar, aha Enis gene gitti. Enis dahil olmak istemiyor bu konuya. <laughs> Geliyor.
Geldim geldim. Telefon çaldı.
Tamam, geri geldin hemen.
Heh. Ya işte futbol seven insan sonuç itibariyle İngiltere'de, Fransa'da, İspanya'da geri kalan takımların oynadığı ve gene aslında üst seviye olan. Yani şöyle bir gerçek var. Bizim Süper Ligimiz, Türk, ya Turkcell diyorum ya. Sen çocukluğumdan beri hep Turkcell olarak kalmış aklımda. Aslında sponsoru değişti de hala Turkcell Süper Lig diyorum. Yani Süper Lig ee, zaten etkilenmedi. Çok seviyorsanız buyurun, bizim lig devam ediyor. Ama yani dediğim gibi diğer taraflarda da üst seviye liglerde gene geriye kalan ekipler en evet en iyileri belki ayrılıyor ama gene izleyecek epey de maç var yani. Seven adam çok
Ayrılmayacaklar. Yo yo.
Ya orada şey diyor, ulusal liglerde bu oyuncular
Ayrılmak yok.
ayrı Ay,
oynayamayabilir diyorlar. Aynı şekilde Dünya Kupası'na katılamayabilir, Avrupa Kupası'na katılamayabilir.
Hiç belli değil.
Ya şimdi mesela Dünya Kupası'nda bu oyuncular olmazsa çok büyük sıkıntı yani. Her boku bozuyor. Yani öyle bir şey ki bu net de değil, ne olduğunu da bilmiyoruz yani nasıl sonuçlanacağını ama çok sıkıntılı.
Yani bizim takımlar bizim takımlar yok ki, benim umurumda bile değil. <laughs> Hani yani ben şu an heyecanla bakıyorum.
yani.
Acaba ne oluyor falan diye.
Tabii bizim takımlar zaten yok. Yani bu, bu olay olmasa da yok oralarda yani.
Ya işte yok.
Bir şey diyeyim mi? Şu sebepten ötürü olabilir. Bu adamlar para kazanma derdindeler ve biliyoruz yani bak FIFA bile, UEFA bile işte Avrupa Ligi'nde bizim işte hani Fenerbahçe'nin attığı golleri falan paylaşıyor. Çünkü retweet gelecek ya hani hem e, izlenebilirlik, aynen izlenebilirlik, sosyal ilgi, işte gene bir takım satışlarla vesaireyle, e, yayın haklarıyla hani ya, e, karlı görüp hani artık yani çok mantıklı olmaz.
Tabii sosyal medya gücü var, evet.
Ben ben şahsen mesela kendi Beşiktaş'ı tutuyorum. Beşiktaş'ın orada yer almasını çok istemem. Ee, ama yani e, şey görürlerse, bir fayda görürlerse bizden bir takım da girebilir yani.
Olabilir.
Çünkü orada yani dediğim gibi adamlar karlılığa bakıyorlar artık. Hani futbol falan umurlarında da değil. Öyle bir gerçek de var.
Şey vardı, e, detaylı bakmadım da Fenerbahçe'ye teklif gelmiş reddetmiş falan gibi bir şey okumuştum. Bütünlüğü bozmamak adına.
Ben de bir sürü şey okudum da kaçı gerçek bilmiyorum artık yani.
Değil mi?
Ee, neyse.
Elinin tersiyle itiyor böyle. Böyle. Ayak bastı parası dört yüz milyon euro ama falan yani böyle.
<laughs> Yani artık ne olacak bilmiyorum. Belki de hiçbir şey bağlanmayacak. Normal rutine dönecek yani. Heyecanlı bir futbol severler için değişik, gergin ve heyecanlı bir süreç başladı. Bakalım neye bağlanacak. Biz de multiplayer ekranlarında son dakika gelişmelerle karşınızda olacağız bu konuyla alakalı. Hiç merak etmeyin. Oyun tarafına dönecek olursak eğer, oyun tarafında iki tane gelişme var. Onları da söyleyelim. Ee, bunlar önemli gelişmeler. Bir tanesi abi bizi şu an tam ilgilendirmiyor. Fakat Xbox'ın Cloud, yani stream ederek oyun oynattıran servisi iOS cihazlara e, en sonunda resmi olarak geldi. Yani beta süreciyle beraber geldi.
P C'ye de gelecek.
E, P C'ye de geliyor.
iOS ve P C.
Yani hem P C hem iOS için geliyor olması çok çok önemli. Uzun zamandır beklenilen gelişmelerdi bunlar.
Evet. Ee, şöyle bu arada ya yirmi, yirmi iki ülkede hani başlıyor betası.
E, buyur abi.
E, o ülkelerden biri biz değiliz. <laughs> Ama bir bakacağım.
Evet.
Belki hani V P N, V P N bir deneme fırsatı daha evvel çünkü e, olmuştu. Ya işte Nvidia'nın e, stream servisini V P N'le dene-, den-, denediğimiz vesaire olmuş. Ya da Google'ın Google Stadia'yı V P N'le denediğimiz falan olmuştu. Bunun da öyle bir fırsatımız olursa en azından bir denemek adına nasıl çalıştığını bir yani bakmak istiyorum. Bulabilirsem yöntemini. E, ama işte tabii, e, biz dahil değiliz. O yüzden de senin de dediğin gibi çok da bizi şu aşamada ilgilendirmiyor.
Ama dahil olacağız, onu da hatırlatalım.
O evet.
Evet.
Olacak.
Açıklamışlardı Xbox Türkiye'den. En azından bir umut ışığı var.
Evet, bir gün olacak. Onu kesinlikle yani ben de hiç pas geçeceklerini zannetmiyorum. Ee, bir gün olacak, stream servislerinin farklı şubeleri de Türkiye'de operasyon gösterecekler. Ee, biz de çıktıkça test etmeye çalışacağız efendim. Son haberimizde geçen gün çokça tartıştığımız PlayStation Store olayı vardı. PlayStation üç ve P S Vita'nın bir de P S P'nin e, dijital dükkanları kapanıyor muhabbeti vardı. Sony burada geri adım attı. Açıklama da yayınlamışlar. PlayStation üç ve Vita'nın dijital marketlerine dokunmuyoruz demişler. P S P kapanacak ama P S P çok problemli çünkü P S P döneminde dijital market zaten gelişmiş bir şey değildi. Ee, yani oyunların birçoğu fiziksel olarak kutulu olarak duruyor. Yine de zor bulması, erişmesi. Dijital market hep kalsaydı ama PlayStation üç ve Vita'da dijital daha aktif kullanılan şeylerdi. Ee, oyuncuları dinledik. Sizin yani haklı serzenişinizi gördük. O yüzden geri adım atıyoruz dedi. Mesela şey hiç korkutmuyor mu ya? Şimdi PlayStation dörtte dijital bayağı full ağırlaştı. PlayStation beşte dijital daha da ağırlaşacak.
Evet.
E yarın PlayStation dokuz çıktığında on beş yıl sonra e, PlayStation beş oyunlarını biz dijitali kapatıyoruz abi deyip komple PlayStation beş tarihte hiç var olmamış gibi. Ya bunu stabil bir sisteme nasıl oturtacaklar çok merak ediyorum. Yani bu böyle olmak zorunda mı yani?
Abi
Bunu bir sisteme oturtamıyorlar mı merak ediyorum.
Ya ileride işte full cloud falan gibi şeyler olursa, sadece update ile yenilendiği bir olaya geçerse o zaman ortadan kalkar o sıkıntı.
Ya geriye dönük uyumluluğu hiç düşünmemişlerdi PlayStation üçte. O yüzden biraz patlıyorlar. Ee, onun mimarisini adapte etme tarafında patladılar yani. Ama bundan sonra büyük ihtimalle kimse geri dönük uyumluluğu çöpe atarak ilerlemez. Yani hep geri dönük uyumluluk gözetilerek e, hareket edilir diye tahmin ediyorum.
ya bir de PlayStation biliyorsunuz arkadaşlar, gerekirse sekizinci remaster'ı, dokuzuncu remake'i falan yapar yaptığı o, o iyi oyunların.
<laughs>
O şekilde yine PlayStation on ikide de oynarız.
Aslında şöyle bir şey var. PlayStation Remastered yapmıyor ya. Last of
Yani üç, üç
Yapmıyor mu?
Us dışında hiçbir şey, Last of Us dışında hiçbir şey remastered yaptım ya. Uncharted Collection
e,
Uncharted,
paketi hatırlıyorum.
an, şeyler geldi işte bu ya Crash'ler vesaireler geldi.
God of War'da yapmamış mıydı?
Ha, God of War üç geldi. Uncharted Collection paketi geldi ama o remastered yapmamışlardı galiba. Onu toplayıp salmışlardı.
Crash'ler remake mi sayılır, remaster mı sayılır?
Ee, onlar remake ya.
Crash remake sayılır ya.
Crash ama Sony değil Crash. Activision değil mi Crash zaten?
Evet evet o şeyden çıktı.
Ha, ben first party zannediyordum. Okey.
Ha, yok Crash Activision ya. O Crash her yere geldi hatta. P C'ye falan da geldi.
Olabilir.
Sony biraz hatta remaster konusunda diğer firmalara nazaran bir tık daha kısır olabilir belki. Neyse, önemli olan store'u tutacak olmaları, uzun vadede de stream'e güveneceklerdi sizin dediğiniz gibi. Yani stream ederek oyun oynatma sistemi aktif olduktan sonra ki şu an PlayStation Now'da bunu yapıyorlar. PlayStation üç oyunlarının önemli olanlarını, daha büyük olanlarını PlayStation Now'da oynatıyorlar ama o da Türkiye'de yok. O da bir gün gelecek yani. Buraya server kurmak ayrı bir dava.
Dert, evet.
Burada bir sistem ayrı bir dava falan. O işlere kolay kolay girmek istemiyor firmalar.
Evet.
Çünkü hani bu şey gibi değil ki. Netflix, Amazon gibi değil abi. Adam burada server server ayarlaması gerekiyor. Onun maliyetini çıkaracak, hesaplayacak, hesaplayacak falan. İşte abi, Turkcell'in Game Plus'ında bile bir ton olay çıktı yani. Euro yükseldi, indi, fiyatlar arttı etti falan filan. Yani firmalar şu an Türkiye pazarına çok çok sıcak bakmıyorlardır bu döviz kuru sebebiyle.
Ya en azından Bulgaristan, Romanya falan tarafındaki serverlarına erişim sağlasalar ya. Yani ona da okeyim artık ben. Yani şeyde gördük çünkü yine bu GeForce Now olayında gördük aslında Frankfurt üzerinden de oynuyorduk yani.
Ama sıkıntı şu.
Adam karlılığa baktığı zaman Türkiye'yi karlı görmüyor.
E tabii.
Yani ön-, şu an dünyada fethetmesi gereken öncelikli pazarlar var.
Doğru.
Onları fethettikten sonra Türkiye'ye gelecek. Yani adam oturtacak sistemini, sallıyorum, örnek veriyorum işte Fransa'da, Almanya'da, İspanya'da falan, hani daha Avrupa'nın bir tık daha e, ekonomik olarak gelişmiş ülkelerinde oturttuktan sonra bizim taraflara gelmeye başlayacak. Hani ki o buraları böyle bir e, fethetmek isteyecek stream servis açısından. E, ama o zamana kadar Türkiye'ye çok hızlı geleceklerini zannetmiyorum. Ki zaten bayağıdır da piyasadalar, gelmediler yani. Evet. Olaylar böyle abiler, ablalar. Ee, şimdilik bizden bu kadar diyelim o zaman. Futbol konuştuk, stream konuştuk, oyun konuştuk. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Yok.
Benim yok.
Teşekkürler o zaman. Kolay gelsin herkese. İyi günler.